Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars Olimpiyatları serisinin ikinci bölümüyle beraberiz. En güçlü karakteri bulmaya çalışıyoruz bu seride. Biliyorsunuz toplamda 91 tane karakterden şu anda 31 tane karakterimiz ikinci tura yükseldi. Öncelikle ilk bölüme vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Serinin daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. İkinci tur mücadeleleri için çarkımızı toplamda 16 sefer çevireceğiz. İlk olarak nişancı haritası. 16 çevirmeden sonra çeyrek finaller içinde toplamda 8 tane yine çarkı çevireceğiz. İkinci olarak çalılı harita geldi. Video yine çok uzun olmasın diye arkadaşlar ben hızlı bir şekilde sizlere izleteceğim. Bu da son olsun. Duvarlı harita geldi üçüncü olarak. Geçen bölümde toplamda 30 tane kazanan karakter vardı arkadaşlar. Bunlar kendi aralarında eşleşti ve 31. karakter de Kenji'ydi. Kenji'nin karşısına şu an yine hiçbir şey gelmemiş oldu. Bu yüzden Kenji'yi artık bir rakip belirlemek için tekrardan bir karakter çarkı çevireyim dedim. Yani Kenji'nin rakibini bu şekilde belirleyeceğim. Bakalım şöyle bir çevirdim. Karşısına acaba ne gelecek? Leon geldi bu arada. Leon elenmişti abi. Şu anda tekrardan bir şansı oldu. İkinci tur ve çeyrek final mücadeleleri için tüm haritalarımızı bu şekilde belirlemiş olduk. İkinci turdaki ilk mücadelemize girdik bakalım. Nişancı haritamız şu anda arkadaşlar versiyon 2 haritalarda oynuyoruz. Yine nişancı, duvarlı ve çalılı haritalarımız var. Şimdi arkadaşlar mücadeleye bence artık başlayabiliriz. Herkes zaten yerini aldı diye düşünüyorum. Ulti kasmaya bu kadar vakit vermeye gerek yok. Bullar sağ tarafta, bakalım bulları kesebilecek miyiz? Şöyle çalılı bir harita gelse daha mutlu olurdum ama bakalım nişancı haritasında oynayacağız. Hocam selamünaleyküm. Bir tane bul gitti bile. Buradan bize pasladılar. Bence Shelly zaten daha avantajlı gibi duruyor bu haritada. Aa, bir Shelly gitti. Hocam o bulu kesin. Süper, tamam. Bir Shelly bir bul daha gitti. Şu an 3 vs 2 kaldık. Orada bir saldırdı bakalım. En kötü ben alırım karşılığında. Hocam şöyle bir aksesuar hak etti o ya. Şöyle bir ultiyi de hak etti ve 15 can. Evet, Shelly buradan görmüş olduğunuz gibi bence rahat bir şekilde kazanmış oldu. Ve geldik ikinci tur mücadelemize. Şu anda Rosa vs Dynamike yapacağız. Abi Dynamike'ın şansına çalılı harita gelmiş. Rosalar bakalım şu an daha avantajlı gibi duruyor. Arkadaşlar şu anda biz sol tarafa doğru gelmiş bulunmaktayız. Artık bence başlayalım. Şu anda itibaren başlasın. Ben ultimi falan da aldım. Böyle bir selamünaleyküm dedim bakalım. Ulan kesemedim. Ama dur dur dur. Bizimkiler kesecek orada. Güzel yakaladık. Bir ben kendimi feda etmiş oldum şu an. 25 canlı Dynamike. Hiper ultiye bas abi.
Abi Dino'ların yok. Şansı hiç yok arkadaşlar. Şu an sanırım bir tane Dynamike ve 3 tane Rosa mı kaldı? Öyle oldu gibi. Şu anda o da yakalanıyor ve yakalandı. Evet, şu anda 3 tane Rosa var arkadaşlar. Rosa yani kendi map'inde çok rahat bir şekilde kazanmış oldu. Sırada 8 bit vs Carl var. Benim favorim bu sefer Carl gibi arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Kesmeyin arkadaşlar. Allah razı olsun, ölmeyeyim. Tamam arkadaşlar, şu anda mücadeleye başlayabiliriz. Zaten herkes böyle bir yerini aldı gibi. Oh, biz birbirimizi yiyeceğiz ama. Durun arkadaşlar, adamlar gelecek şimdi, kesecek bizi. Sakin olun. Böyle birazcık bir vurduk bakalım. Oo, şey ışınlandı. Oğlum adam yaktı lan beni. Ama canı az ha, yakalanır mı o? Yok, yakalanmadı. Hani yavaştan ilerleyip bizi sıkıştırmaya başladılar arkadaşlar. Şu an birazcık tehlikeli. Abi sürekli yanan aksesuar basıyorlar. Yeter artık, yanan aksesuar yemek istemiyorum ve derken ben de buradan öldüm. Yok abi, duvarlı haritada şu an 8 bit oynamak bayağı bir zor. Carl gerçekten rahat gidiyor. Işınlandı orada. Bir kişi de sağ aşağıda düştü. Abi 4 vs 1 kaldı. Ya bir tane Carl kesebilmişiz. O da yani nasıl kestik bilmiyorum. İşin açığı Carl karakteri çok da zorlanmadı diyebiliriz. Şu an oh, birbirlerini kesecekler. Bak bak hareketlere bak. Neyse yani 8 bit de buradan ölmüş oldu ve Carl karakteri de kazandı. Sırada Pam vs Bo var arkadaşlar. Bakalım keskin nişancı haritasındayız şu anda. Tamam, şu anda yerlerimizi aldık arkadaşlar. Bence artık yavaştan başlayalım diye düşünüyorum. Şimdi Pam'ler bence birazcık sıkıntılı karakterler hocam. Şimdi biz mayını atsak başkaları falan da basabilir. Canları da çok fazla tehlikeli o yüzden. Oho, yukarıdan geliyorlar hocam. Hocam yukarıdan bir geliş var. Şöyle yakaladım seni. Gel bakayım şimdi. Hop. Alan o isabetsiz atmasaydım aslında kesmiştim ama bir tane Pam düştü bu arada, çok iyi. Bir tane de Bo mu gidiyor? Oo güzel, kurtardı kendini orada. Kurtardı o. Selamünaleyküm. Oba, bir dakika hocam, bir dakika. Bir dakika, kötü yerde kaldık. Şak. Aa, yakalayamadık. Yakalayamadım ya. Canları da çok az ha şu an. İkisinin de canı çok az ama yine düştük. Şöyle bir izlemeye girdim bakalım. Evet, orada bir tane daha Pam düştü şu anda. 3 vs 3 kaldılar. Yani boğaların mayınları kendilerine çok fazla zarar verdi arkadaşlar. Şu an kendi mayınlarımıza falan da takıldık. Şu anda bir hiper ulti daha geldi orada. Ama boğalar sanki bir artık düştük gibi ya. Yani Pam karakteri buradan bir üst tura daha çıkmış oldu çeyrek finalde. Bibi vs Edgar'a geldik şu anda arkadaşlar. Bibi'ler yine sol tarafa, Edgar'lar sağ tarafa doğru arkadaşlar. Teşekkürler. Şöyle bir tane vursam ben. Arkadaşlar Edgar'lar istiyorsanız başlayabilirsiniz. Tamam, bir tane daha Edgar gitti. Bir tane kaldı sanırım. Oo, 2 Edgar var. Yine 2 vs 2 kaldık abi. Bu adamlar her vurduğumuz zaman zıplamaya çalışıyor. O yüzden tehlikeli birazcık bu durum. Geldim hocam. Tamam, kestik. Şimdi bir tane kaldı. Buradan geliyordu. Abi öldüm ya. Hiperi falan da hiç basamadım. Evet, şu anda girdik bakalım. 1 vs 1. Abi hiper ultiyi bassam garanti olacaktı diyecektim ama yani burada zaten yine Bibi aldı. Edgar da buradan yine elenmiş oldu. Sırada Gale vs Belle var arkadaşlar ve nişancı haritasındayız. Gale karakterine ne diyelim bilmiyorum. Hakkın rahmetine kavuşmuş olabiliriz şu anda. Ben sağa doğru gidiyorum. Bakalım gafil avlayabileceğimiz bir Belle var mı? Evet, bir tane. <laughs> Bir tane Gale gitti bile. Çok kötü. İnanılmaz kötü hocam.
Hocam mermi yemeyelim. Mermi bir de sekiyor bak. Eyvah eyvah. Oo! Şöyle bir şey taktik denesek. Selamun aleyküm. Aa, donduran almamışım. Evet yani en azından bir işlerine girip bir şey yapmayı deneyeyim dedim ama yok arkadaşlar ya. Direkt bel haritası geldi yani. Şu an Kerem de düşecek gibi. Oo, güzel ultiydi. Düşüyorlar ama evet bir kişi daha gitti. Aa evet, şu anda tam ölüm anına tanık olduk arkadaşlar. <laughs> Yani 3 vs 1'di zaten, rahat bir şekilde kesmiş oldular yine. Sırada Sam vs Hank yapıyoruz arkadaşlar. Sam karakterleri olarak bir sola doğru bir öncelikle bir toplanalım arkadaşlar. Tamam, şu anda başlayabiliriz arkadaşlar. Zaten bizde ulti var yani, yerimize de geçtiğimize göre artık Hank'lere saldırabiliriz. Şimdi Hank'ler neredesiniz bakalım. Onlar bir de yani çalılı harita denk geldiği için şişirdikleri zaman gözükecekler. Aa ulan bir tane öldü bile. Nasıl oluyor o iş? Hocam bunlar ama güzel yani, yan yana duruyorlar ve... Oğlum dur, ne vuruyorsun bana ya? Korktum bir anda. Abi bir tane daha Sam gitti. Ben bu arada Hank'leri alacağımızı çalılı haritada düşünmüştüm ama sanırım arkadaşlar zortluyoruz gibi bir hava var. Şöyle bir hadi. Oğlum dünyanın şeyini vurdum. Bunlar ölmüyor ki zaten. Oo bittik biz. Biz bittik. Ben de öldüm şu an. Bir şey diyeceğim. Kaldı mı bu arada adam? Almadı abi, Hank'ler birbirini kesiyor. Yani Sam de buradan elenmiş oldu arkadaşlar. Sırada Berry vs Mortis yapıyoruz arkadaşlar ve çalılı haritanın içerisinde oynayacağız. Şu anda bakalım Mortis'lere karşı neler yapabileceğiz. Ben de merak ediyorum. Mortis'lerin hepsi bir sağa doğru geçsin. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar ben hiç ulti kasmaya uğraşmayacağım. Bence yerimize geçtik, artık başlayabiliriz. Berry'ler direkt saldıralım abi. Şuraları, bütün yolları bizim duvar arkası oynamamız lazım biraz arkadaşlar. Yani savunmayı... Oo geldi ki. Adam bir kişi... Oğlum burada da var. Ölüyoruz. Çok sıkıntı abi. İşte Mortis'e karşı ne yapalım ki ya? Selamünaleyküm, geliyor şu an yine. Kestim mi onu? Ah be, canı da iyice azaldı ama. Ölecek ki o da, ultiyi aldı. Yani hiç olur yok abi. Çok yani kötü bir eşleşme. Evet, bir tanesi yakalanıyor şu an. Oo, 3 kişi peşinde. Kestiler. Son bir tane Berry kaldı şu an. Evet, şu anda son Berry'yi de burada yakaladılar. Yani Mortis'lerin bir tanesi dahi ölmedi. Adamlar kendileriyle eğleniyor yani o derece. Sırada Max vs Mr. P yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda nişancı haritasının içerisindeyiz. Evet arkadaşlar, şu anda artık başlayabiliriz. Bakalım Mr. P'leri bence ulti ile birlikte yakalayabilirsek keseriz gibi geliyor. Ben de bir ulti. Oo bir dakika bir dakika, burası fazla kalabalık. Fazla kalabalık. Ve Mr. P'ler birbirini kesti orada. Harika. Hocam bak o şeyleri kullanmaları onun için tehlikeli zaten. Evet, bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti. Bir Mr. P daha bayıldı şu anda. Sanırım Max işi bitiriyor gibi arkadaşlar. Tamam, ben canı doldurmuyorum abi. Biraz işi zorlaştıralım kendi adımıza. Evet, o da buradan bayılmış oldu ve 4 tane birden Max sona kalmış olduk. Sırada Ruff vs Eve yapıyoruz arkadaşlar. Gizemli karakterlerin yavaştan sonuna doğru gelmeye başladık. Evet, bir tane Eve düştü bile şu an. Gayet güzel. Ya abi bu Eve'ler nerede acaba? Ayda bir tane Ruff gitti şu anda. Tehlikeli.
Selamünaleyküm. Kestim. Bitti mi şu an? Ya bitmiş olabilir mi? Aynen, şu anda arkadaşlar sadece bir tane raf ölmüş. Eve'lerin hepsini kesmiş olduk. Bak şu yastık aksesuarı bizi birazcık kurtardı diyebilirim yani, rahat oldu. Sırada geldik arkadaşlar Janet vs Willow'a. Bakalım ikinci tur mücadeleleri tam gaz devam ediyor. Bak bizim adama vurdu. Gerçekten çok ayıp ya. Şimdi o zaman ben kendimi feda ediyorum arkadaşlar sizler için. Şöyle bir ultiye bastım. Sağ tarafta orta kısımlarda dolanıyorlar. 3 kişi var buralarda arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim size. Evet, bu infoyu verdikten sonra sola doğru artık tekrar kaçtık böyle güzelce. Kanka çok güzel ifşaladın bizi, Allah razı olsun. Beni aldı. Ne yapacak ki benimle? Aa lan bizim adamı kesiyor. Kes onu, kes onu, kes. Aa ulti bastım. Bilerek olmadı bu. Bunu bilerek yapmadık. Abi şöyle bir hafiften bir uzadık yine. Hocam selamünaleyküm. Lan ne zorlu mücadele oldu ya. Şöyle bir zıplayamadım. Tamam, bir tane öldü orada. Beni o hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey yapamadı. Hiç sıkıntı yok. Lan beni artık ultiyle almayın. Sürekli ultiyle alıyorlar beni. Bu sefer öldüm galiba. Hiperi basmam lazım. Öleceğim yoksa zaten basmama rağmen öldüm. Bir şey değişmedi. Willow'lar bu arada çalılı haritada harbiden güzel oynadılar. Evet, tam bu noktada ben bayılmıştım arkadaşlar. Burada durum ayda 3 vs 2'ymiş aslında. Ege de düştü orada, 2 vs 2'ye de gelirmiş ama yani şu an 2 vs 1 Kadir de düşecek. Harika bir ulti ama Elon hiper ulti zart tut böyle sanki. Aa çok güzel oynamış. Çok iyi oynamış. Aksesuar. Oo, felaket bir aksesuar gelmiş orada. Yani Willow buradan üst tura çıkmış oldu. Sırada Charlie vs Lily yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu artık 12. mücadelemiz. Biz zaten direkt ultiyi kasıyoruz değil mi? Harika hocam. Ultiyi biz zaten şu anda kasmış bulunmaktayız. Arkadaşlar onlar da yerine geçtiyse ki geçtiler. Biz başlayalım mücadeleye. Yani hiper miper boş verin. Direkt gidip yiyelim onları. Onlar ulti kasılmadan biz avantajımızı kullanmalıyız. Hala ulti kasmaya çalışıyorlar ya, süper. Hayda ulan ben basmıştım. Boşa gitti. Dur benim sakin ol. Abi bizim takım bitiriyor arkadaşlar şu an, öyle bir durum var. Onu ben alayım mı? Selamünaleyküm, ben aldım seni. Tamam. Bir kişiyi biz aldık. Şunu da bir keselim hemen. <laughs> Adamı linç ettik bu arada orada, inanılmaz. Lily bu arada çok basit bir şekilde kazanıyor. Charlie'nin hiç şansı olmadı. Clancy vs Jaeyong'a geldik arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar şu anda bizim ultimiz zaten direkt doldu. Sağ tarafa da geldik. Onlar da sola geçtiğine göre direkt rushladık. Koşun. Koşun. Hiper de yok zaten. Ulti kasmalarına izin vermememiz lazım. Oğlum öldü lan adam. Hayda. Oğlum bir kişi daha. Çocuklar ölmeyin artık. Ölmeyin. Jaeyong'lar patates oluyor yavaştan. Yani vurduk. Helalsin. Oğlum nasıl kestin lan o karakter o kadar vuruyor mu? Ben bile bilmiyordum. Sıkıştır bunu, sıkıştır. Aynen aynen aynen. Kestik onu. Kestik onu. Süper. Bir kişi daha gitti. Biz şu an iki kişi güzel oyun yaptık da. Başka neredeler abi? Ha orada var. Aa yakaladım. Yakaladım yakaladım. Ah be, 50 canı kaldı. Yakalamamız lazım onu.
Böyle bir dümenden gitsem mi yakalar mıyım acaba? Oğlum bizim adama vuruyordum az daha. Ah be. 1 vs 1 kalmıştık ama olmadı abi. Clancy bir tık daha fazla hasar veriyor. Yani kazanamadık. Geldik artık efsanevilere arkadaşlar. Crow vs Sandy yapıyoruz. Mücadelemiz başladı şu anda arkadaşlar. Bakalım Sandy bizi muhtemelen yiyecek bu duvarlı harita. Aa ulan pardon. Çok iç içeyiz. <laughs> Bilerek olmadı bu. Bu bilerek olmadı. Şuradan bir yakalayabilir miyiz onu? Güzel. Bir tane vurduk. Yeri belli en azından. Bir tane Sandy öldü. Harika. Evet bak onu durdurmuşuz arkadaşlar. Şöyle bir alttan vurayım ben de. Vur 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 vur. Selamun aleyküm. Şöyle bir kalkanımı da bastım. Bir tane daha kestim ben. Sıkıntı yok. Son iki kişi kaldı. Yukarıda bir ulti basıldı. Sanki o da ölecek. Evet. 4 vs 1'iz arkadaşlar şu an. Hiper ulti atladın ona. Kanka keşke giderken beni de kesmeseydin de. Neyse tamam. 3 tane Crow'umuz kaldı arkadaşlar ve Sandy'yi de buradan elemiş olduk. Cordelius vs Meg yapıyoruz arkadaşlar. Mücadeleye artık başlayalım arkadaşlar. Cordelius'lara çok bence hiper ulti kastırmayalım. Kastırırsak bizim içimizden geçerler gibi geliyor bana. Oyda oğlum bir tane Meg öldü bile. Çok güzel. Bir tane Cordelius gitti. Bir tane daha gitti şu anda. Oğlum ne oluyor? Kaç tane Cordelius gitti? 3 tane birden bir anda orada bir patlama oldu. Bayıldılar. Ben oğlum sadece koşuyorum. Heh. Oo. <laughs> Yalnız bak o bana ulti attı ya. Takım arkadaşının ölümüne sebep oldu. Şu an bir kişi daha var arkadaşlar. Birbirinizi kesmeyin. Sakin olun. Sakin olun, bir kişi daha var. Ne yapıyorsunuz? Evet şöyle 3 vs 1'deyiz arkadaşlar. Artık buradan ayda götürdü yine öteki dünyaya. Ve kesti de bu arada yani. Evet Meg buradan kazanmış oldu arkadaşlar. Artık son ikinci tur mücadelemiz Kenji vs Leon'a geldik arkadaşlar. Bu eşleşmeyi biliyorsunuz ki Çark belirlemişti. Evet şöyle ultilerimizi de aldık. Mücadeleye başlayabiliriz. Leon'lar abi kasılmadan bir yakalarsak güzel olacak. Kenji daha rahat ulti kasıyor zaten biliyorsunuz. Hocam hala ulti kasıyorlar. Şöyle bir selamünaleyküm dedik. Aksuar. Kötü ulti attım yine galiba. Evet bir tık kötü oldu hocam. Ve öldük. Yani iki kişinin arasında kaldım da abi bizim takım arkadaşları nerede hiç bilmiyorum. Aşağıda bizden hiç kimse yoktu yani. Evet yukarıdalarmış da yani şu an kaç? Oo 4 vs 2 kalmışız. Şu an durum baya bir kötü ama bak hiperli ultiyle bence Kenji bu işi çevirebilir hala. Evet hiperli bir ulti geldi orada. İlk kill geldi ve ama Leon da geldi abi. Leon da ultiyi bastı tabii ki. Evet arkasından da geldi şu an. Bir kill gelir mi oradan? Yani Leon. Ay ay bir dakika bundan bahsediyordum. Bundan bahsediyordum. İşte Kenji gücü. Kenji gücü abi. Harbiden de attı lan bu arada. Tam beklediğim şey buydu. Ve geldik artık ilk çeyrek final mücadelesine. Shelly vs Rosa yapıyoruz ve duvarlı haritanın içerisindeyiz şu anda. Tamamdır arkadaşlar, ben ultimi aldım, direkt başlayacağım. Şu canımı da bir doldurdum sayılır. Rosa'ya doğru bence rushlayabiliriz. Yani ultiyle kaçarız en kötü diye düşünüyorum. Birazcık cesaretliyim Shelly olduğum için. Evet Rosa'lar ulti kasmaya devam ediyor. Onları bir gafil avlayabiliriz burada. Bir tane Rosa gitti bile. Bizimkiler kesti hocam. Harika. Ultisi bir bitsin hemen. Bir ulti de biz basalım ona.
Selamun aleyküm. Tamam dur, oto basmayayım, bizimkilere gidiyor. Böyle bir tane daha atar mıyız oradan? Atamadık. Sıkıntı yok ama ultim geliyor. Evet, onu da kestik. Talihsiz bir eşleşme. Gerçekten çok yapabilecek bir şey yok yani burada. Evet, o da öldü ve bir tane mi kaldı? Bir tane kaldı şu an. Oğlum dur. Başladı oynuyor. Bak bak bak. Tamam, evet, buradan bunu da bitirmiş olduk. Shelly arkadaşlar yarı finale çıkan ilk karakter oldu. İkinci çeyrek final mücadelesinde Carl vs Pam yapıyoruz arkadaşlar. Yine duvarlı haritadayız. Evet, mücadeleye başlayabiliriz. Artık hiper kasmaya tabii ki uğraşmayacağız. Şurada Pam var bu arada arkadaşlar. Bizim takım şurada Pam var. Bak ortada. Orada. Pustu orada, gördün mü? Oo, bir tane Pam'i kestiler bile. Süper. Böyle bir diğer Pam'i yakalamaya çalışalım biz de o zaman. Şöyle bir yakıyorum onu. Çok seriye. Bayılacak mı? O da bayıldı. Carl'lar çok acımasız ya bu olimpiyatta. Eskiden de böyleydi, hatırlıyorum arkadaşlar. Zaman tehlikeli olan bir karakter bu. O da öldü. Bir şey diyeceğim, kalmadı mı? Bir ortaya doğru gelseniz arkadaşlar Carl'lar. Var mı? Ayda. Bitmiş bile yani. Gerçekten çok acımasız. Çok insafsız yani. Direkt bitiriyor Carl. Sırada Bibi vs Belle geldik arkadaşlar. Baştan beri çeyrek final mücadelesi diyorum fakat orada ufak bir hata oluştu arkadaşlar. İkinci tur mücadelelerinden sonra şu an üçüncü tur mücadelesini oynuyoruz. 90 tane karakterle birlikte oynadığımız için birazcık bir karıştırmış olduk. Şu anda biz çeyrek finale çıkacak karakterleri yavaştan belirlemiş oluyoruz. Evet, şu anda başlayabiliriz. Ben bir tane ultimi aldım. Hiperimi almadım ama o bizimkiler başlamış bile. Evet, Belle, iki tane Belle düştü abi. Mermi sekerken gitmiş olabilirler. Hocam ben de şöyle ultimi attım. Bir kişiyi daha yakın. Bitti mi? Ana lan bizden kimse ölmedi. Çok basit oldu hocam bu. Hank vs Mortis'e geldik. Bakalım bu ikiliden hangisi çeyrek finale çıkacak acaba? Keskin nişancı haritasındayız yine. Ama arkadaşlar mücadeleye başlayalım. Bence zaten Mortis'leri keseriz diye düşünüyorum da zortlamayız herhalde, değil mi? Şöyle ben bir geliyorum. Selamünaleyküm, bir tane vurdum. Abi bir dakika lan, Mortis bu. Basayım ultimi Mortis. O, durun çocuklar, beni keseceksiniz. <laughs> Bizimkilerden korktum yemin ediyorum. Tamam tamam, onu yolla buraya. Aynen yolla buraya. Kaçıyor. Kaçmaya devam ediyor. Ama nereye kadar kaçacak? Bir Mortis daha gitti. Birbirlerini falan da kesiyor. Ben ulti alayım kanka şöyle bir ufak. Tamam, hiperimiz de ultimiz de var. Bizim de Hank'ler birbirini kesti de. Kaç tane Mortis var? Hayda, hiperli ulti mi diyorsun? Harika. Ama bence hala alabiliriz gibi geliyor bana. Selamünaleyküm. Onu da vurduk. Evet, bir tane Mortis'imiz var şu anda. Artık ultiyi boş verin arkadaşlar. Dur ya, halledelim şöyle hemen. Ortada su varmış. Şöyle bir vurdum ve buradan Mortis de elenmiş oldu. Sırada geldik şimdi Max vs Raf karakterine. Max'ler sola arkadaşlar. Sola doğru bir hafiften bir gidelim. Oha, mücadeleye başlamışlar bile. Max öldü lan. Hayda, Raflar arkadaşlar avantajlı tabii. Ben de olsam ben de başlardım. Abi yastıklar da var. Hava yastığı da var. Yakalayacağız onu. Yakaladık yakaladık. Hadi. Helal size. Bunu da yakala, bunu da yakala. Abi yastık geldi yine. Yine yastıkçık geldi. Hadi. Aa, lan çok az canlar ama. Hepsi çok az canlı. Süper. Süper, onu da ya. Ah be. 1700 can. Kim kaldı şu an acaba?
Raf ama işte abi yastıklar ya. İki tane raf var şu an. Bakıyorum şu an 2 vs 1. Yusuf'un işi çok zor. Abi yastık falan da basıyorlar hala. Yani çalılı harita olduğu için bir de rafları göremiyoruz. Nişancı haritası olsa belki şansımız artardı ama şu an bir tık daha zor oldu. Yaklaştılar iç içeler şu anda. Yusuf gidecek gibi. Vay, bir kişiyi daha aldı ama yani Raf buradan kazanmış oldu. Sırada Willow vs Lily yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım buradan çeyrek finale hangi karakter çıkacak? Hocam Willow buradan gider misin? Teşekkürler. Arkadaşlar şöyle biz ne yapalım biliyor musunuz? Bak sağa doğru geldik. Yerlerimizi aldık. Aynen tamam. Şimdi başlayabiliriz. Willow'lara ulti kasmadan direkt saldırsak bizim adımıza daha avantajlı olur. Evet, bir tane Willow öldü gibi. Evet, kendilerini kesmiş oldular bu arada. Harika. Biri vardı şurada sanki ama ya. Var mıydı hocam? Şöyle yapsam peki. Ah be, olmadı. Zihin kontrolünü almış. Clear nereden aldı seni? Aşağıdan aldı. Evet, onun da işi şu anda bitti diyebiliriz. Bitti. Kimse ölmedi. Yani Lily'den beklenen performans yine yani çok rahat devam ediyor. Clancy vs Crow yapıyoruz. Keskin nişancı haritasındayız şu anda. Tamam şöyle arkadaşlar ben seviye 3 bir vuruşum kaldı. Ona da uğraşmayacağım artık bir. Hocam dur, Crow geldi. Crow geldi. Tehlikeli. Oo, bir tane Clancy gitti şu anda hocam. Clancy'miz bir tane zortladı. Crow'lar atlamıyor. Atlasalar bizim için rahat olacak tabii ama menzilleri daha fazla. Menzili kullanıyorlar abi. Gayet mantıklı bir hamle. Yani bir tane vurduk, seviye 3 olduk artık. Bir tane daha Clancy gitti. Ben şöyle bir ultiye. Ay güzel ultiydi. Kestik. Kadir'den. Bir dakika, kim o? Ege'den de güzel bir ulti geldi. Bana can lazım. Acil. Acil can. 2 vs 2'yiz. Yardım etmem de lazım. Yardım etmem lazım. Öldüm. Aa aman. Ulan tamam tamam. Takım arkadaşımı keseceğim sandım da yok abi ya. Crow çok zor arkadaşlar. Yani denedik ama olmadı yani. Crow son anda almış oldu. Ve artık son 3. tur mücadelesine geldik. Buranın kazananı son çeyrek finale çıkan karakter olacak. Kenji vs Meg yapıyoruz şu anda. Sıkıntı yok. Mücadele başladı gibi. Kenji'ler geliyor arkadaş. Oo, ulti geldi. O ultiden kaçtık hocam. Bir dakika, yan yana durmak istemiyorum çok. O hiper ulti falan da basıyorlar. Tehlikeli adamlar bunlar. Bunlar çok tehlikeli adamlar. Gel buraya. Haydi hocam. Bu Kenji'lere bak nasıl dalmışlar. Hunharca dalmışlar orada. Tamam şuraya bir daldım ben. Seri daldım. Ultim dol artık. Oo, bir tane daha bastı ki. Arkadaşlar işimiz baya bir zor oldu yani. Zor olmadı. Zor oldu direkt. Böyle bir hadi ulti hadi. Dönüşemeyeceğim ya. Olmadı abi. Çok rahat gidiyorlar ki hiç sıkıntı yok yani. Kenji şu an acayip rahat. 6 kişi vardı. 5 vs 1 sanırım yani. Hiç kimseyi kesmedik değil mi? Harbiden kesilmiyor ki abi zaten. Direkt ulti atıyorlar. Veyahut da aksesuar basıyorlar. Sonuç hep ona gidiyor. Yani Kerem de bir şey yapamamış oldu.
Kenji'nin dengi değilmişiz abi, yapacak bir şey yok. Kenji de çeyrek finale çıktı buradan. Böylelikle bu videoda ikinci tur ve üçüncü tur mücadelelerini tamamlamış olduk. Sonraki videoda çeyrek final ve yarı final mücadelelerini yapacağız arkadaşlar. Onları da hemen size söyleyeyim. Shelly vs Carl, Bibi vs Hank, Ruff vs Lily, Crow vs Kenji oynayacağız. Serinin daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.